Merhaba gençler, LGS'nin en önemli, en banko konularından birini, yani hücreyi bugün hep beraber hallediyoruz. Hadi bakalım, bu işin sırrını çözmeye başlayalım.
Gözünüzü dört açın çünkü bu anlatımın sonunda hücre size karmaşık bir labirent gibi değil, tıkır tıkır işleyen, basit ve verimli bir fabrika gibi gelecek.
Yol haritamız bu şekilde. Önce kilit benzetme yapacağız, sonra en büyük karşılaştırmayı masaya yatıracağız, fabrikanın önemli bölümlerini gezeceğiz, nasıl beraber çalıştıklarına bakacağız ve tabii ki en kritik sınav tüyolarıyla bitireceğiz.
Pekala, hadi başlayalım. Sınavı hazırlayanların bu konuyu neden bu kadar çok sevdiğine bir bakalım.
Şimdi gözünüzde canlandırın. Hücre dediğimiz şey aslında dev bir fabrika. Bu fabrikanın bir beyni, bir yönetim ofisi var, yani çekirdek, farklı işler yapan departmanları var, yani organeller ve bir de güvenlik kapısı var, hücre zarı. Kimin girip kimin çıkacağına o karar veriyor. Bu benzetmeyi aklınıza kazırsanız konu bitti demektir.
Ve işte geldik LGS'nin en sevdiği karşılaştırmaya. İki temel hücre tipi arasındaki o can alıcı farklar.
Bu gördüğünüz gelişmiş olanı, yani ökaryot hücre. Bizim hücrelerimiz, bitkilerin, hayvanların, mantarların hücreleri hepsi bu tipte. Bakın yönetim ofisi yani çekirdeği ne kadar belirgin. Bütün departmanlarda yerli yerinde düzenli bir şekilde çalışıyor.
Prokaryot hücrelerse daha basit, daha ilkel, onları her işin tek bir odada yapıldığı küçük bir atölye gibi düşünebilirsiniz. En ama en önemli fark ne biliyor musunuz? Çekirdek yok ve mitokondri gibi zarla çevrili organeller de yok. DNA'ları sitoplazmada dağınık halde duruyor. Bu farkı LGS'de kesin sorarlar, aman dikkat!
İşte size sınavın kopya kağıdı. Prokaryot, ökaryot farkı. Çekirdek, prokaryotta yok, ökaryotta var. Zarlı organel, prokaryotta yok, ökaryotta var. Bu tabloyu adınız gibi bilin, artı bir neti garantileyin.
Haydi şimdi şu gelişmiş fabrikanın içine girelim ve departmanları yani organelleri tek tek gezelim.
İlk durağımız patronun odası çekirdek. Fabrikanın beyni burası. Bütün emirler, bütün planlar buradan çıkıyor. Genetik materyalimiz yani DNA burada güvenle saklanıyor. LGS'de bir soruda yönetim, kalıtım, kontrol merkezi gibi kelimeler görürseniz cevap %99 çekirdektir, yapıştırın gitsin. Arkadaşlar, buraya kocaman bir yıldız atıyoruz. Ribozomlar. Bunlar fabrikanın işçileri. Protein üretiyorlar. Ama asıl bomba şu. Ribozom hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda yani bütün canlı hücrelerde bulunur. Peki neden? Çünkü zarı yok. Bu yüzden evrenseldir. Sınavda size aşağıdaki organellerden hangisi tüm canlılarda ortaktır diye soracaklar. Cevap ribozom. Sakın bu tuzağa düşmeyin.
Sıradaki departmanımız montaj hattı. Endoplazmik retikulum ya da kısaca ER. İki tipi var. Üzerinde ribozom işçileri varsa ona granüllü eğri diyoruz. Burası protein üretim bandı. Üzeri boşsa da granülsüz eğri diyoruz. O da yağ üretimi ve zehirli maddeleri temizleme işine bakıyor.
Üretim tamam, şimdi sıra paketlemede. İşte bu da Golgi aygıtı, fabrikanın kargo ve sevkiyat bölümü. ER'den gelen ürünleri alıyor, son şeklini veriyor, etiketliyor ve kargo için paketliyor. Soruda salgı, paketleme, son halini verme gibi anahtar kelimeler varsa bilin ki cevap Golgi'dir. Mesela tükürük bezlerimizde bolca bulunur. Ve geldik fabrikanın enerji santraline, mitokondri. Bütün enerjimiz yani ATP burada üretiliyor. Ama işte size LGS'de fark yaratacak o altın değerindeki bilgi, mitokondrinin kendine ait DNA'sı ve ribozomları var. Tıpkı bir bakteri gibi. Soru bankalarının ve LGS'nin favori sorusudur. Hangi organelin kendine ait DNA'sı vardır? İşte biri mitokondri. Unutmayın. Peki bu departmanlar tek başına mı çalışıyor? Tabii ki hayır. Tam bir ekip çalışması var. Şimdi bir ürünün üretimden çıkışına kadar olan yolculuğuna bakalım. Bunu sınavda nasıl sorarlar? Tabii ki sıralama sorusu olarak. İşte size potansiyel bir LGS sorusu. Adım adım takip edelim. 1. Emir çekirdekten geldi. 2. Ribozom, ER'nin üzerinde bu emri okuyup proteini üretti. 3. Golgi'ye geldi, paketlendi, son şeklini aldı ve 4. Hop hücre zarından dışarıya salgılandı. Bu sıralama çok önemli. Çekirdek, sonra ER, sonra Golgi, en son hücre zarı. Bu dörtlüyü aklınıza yazın, daha önce sordular, yine sorarlar. Evet, sona yaklaşıyoruz. Hadi son bir tekrar yapalım ve en kritik noktaları hafızamıza iyice kazıyalım. İşte bir başka banko LGS sorusu. Bitki ve hayvan hücresi arasındaki farklar. Unutmayın, bitki hücreleri daha köşelidir. Neden? Çünkü hücre zarının dışında bir de sert bir yapı var. Hücre duvarı. Bu bir. Hayvan hücrelerinde bu yok. Bu da harika bir LGS soru tipi, organelleri zarlarına göre sınıflandırma. Unutmayın, çekirdek, mitokondri ve kloroplast çift zarlıdır, bunlar büyük başlar. Ribozomun ise hiç zarı yoktur, sıfır. Bu yüzden her yerde gezebiliyor. Bu ayrımı bilmek size çok soru çözdürür.
Ve son meydan okuma. Sınavdan önce son bir beyin jimnastiği. Neydi o bitkiyi hayvandan ayıran 3 temel yapı? Hadi sayalım beraber. 1. Hücre duvarı. 2. Fotosentez yapan kloroplast ve 3. Dev gibi bir merkezi koful. Bu üçünü adınız gibi bilin. İşte bu kadar gençler. Bu kilit noktaları bildiğiniz sürece hücre konusundan korkmanıza hiç gerek yok. Sınavda hepinize başarılar.